Örgü Benim Hayatımdan hepinize merhabalar. Bu videomda sizler için amigurumi kahve fincanı yapımını göstereceğim. Ben bugün biraz değişik fincan şeklini yapacağım. Bunun için ilk önce sihirli halka yapıyoruz. İpimizi içinden geçiriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra halkamızın içine 7 tane sık iğne yapıyorum. Sonunda ise ipimizi bu şekilde çekiyorum ve başladığım yere sabitliyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve tüm yuvalarımıza 2 tane sık iğne yapıyorum. Her yuvaya 2 tane sık iğne yapıyorum. Ve başladığım yere sabitliyorum. Bu fincanımızın alt kısmı. Fincanımızı alt kısmına yapmaya başlıyoruz. Bu şekilde ara sıra artırarak fincanımızın alt kısmını istediğim boyuta kadar getireceğim.
Evet arkadaşlar, ara sıra artırarak iki sıra ördüm ben fincanımızın alt kısmını. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum ve gördüğünüz yuvamızın bu kısmından değil, sadece bir kenar kısmından alarak sık iğne yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu taraftan değil, sadece kenar köşesinden alarak sık iğne yapıyorum. Hiç artırmadan her yuvaya bir tane sık iğne yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde sadece kenar köşelerden alıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ise ikinci sıramızı normal sık iğneler şeklinde öreceğim. Bir tane zincir çektim. Yan yuvaya sık iğne yaptım. Tüm yuvalarımıza sık iğneler yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde devam ediyorum. Şimdi ise arkadaşlar 3. sıradayız. Bir tane zincir çektim. Artık bu sıramızdan artırmalar yapacağız. Tekrar yan yuvaya sık iğne yaptım. 2 tane sık iğne yaptım. 3. yuvamıza artırma yapıyorum. Bir yuvaya 2 tane sık iğne yapıyorum. Tekrar yan yuvaya bir tane sık iğne yaptım. 2 tane sık iğne yaptım. 3. yuvamıza aynı yuvadan 2 tane sık iğne yapıyorum. Tekrar bir tane sık iğne yaptım. 2 tane sık iğne yaptım. 3. yuvamıza 2 tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde artırarak birkaç sıra öreceğim ve fincanımızı tamamlayacağım.
Evet arkadaşlar, fincanımı buraya kadar ördüm. Şimdi bunu nasıl buraya kadar ördüğümü size söyleyeceğim. Gösterdiğim artırma sırasından sonra 4 sıra olarak hiç artırmadan sık iğneler şeklinde ördüm. Sonraki sırada ise 7 tane sık iğne örerek hiç artırmadan bir tane artırma yaptım aralarda. 7 tane sık iğne ördüm. Tekrar bir tane artırma yaptım. Sonraki sırada ise 2 sıra olarak hiç artırmadan tekrar ördüm. Daha sonra ise 7 tane sık iğne örüp hiç artırmadan bir tane artırmalar yaptım. Şimdi ise fincanımızın ağız kısmının toplayacağız burada. Onu size göstereceğim. Bir tane zincir çekiyorum. Yan yuvaya sık iğne yaptım. 2 tane sık iğne yaptım. 3, 4, 5 tane sık iğne yaptım. Ve gördüğünüz bu yuvayı örmeden diğer yuvaya atlıyorum. Bir tane kesmiş olduk burada ve tekrar sık iğne yaptım. 2, 3, 4, 5, 6. yuvamızı örmeden diğer yuvaya sık iğne yapıyorum. 5 tane sık iğne yapıp bir yuva atlayıp diğer yuvaya sık iğne yapıyorum. Bu şekilde ağız kısmını toplayacağım fincanımı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fincanımızı tamamladım. Sonuncu sıramızı da hiç artırmadan sık iğneler şeklinde ördüm. Bir sıra olarak ördüm. Şimdi ise fincanımızın kulp kısmını yapacağım. Bunun için fincanımızın boyutuna uygun olarak zincir çekiyorum. Bu kadar yeterli bence. 15 tane zincir çektim. 14 olsun. 14 tane zincir çektim ve ben bu zincirin kenar köşelerine sık iğneler yapacağım. Her yuvaya bir tane sık iğne yapacağım. Bu şekilde bardağımızın kulp kısmını hazırlamış olacağım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar fincanımızın kulp kısmını da buraya diktim iğne iplik yardımıyla. Şimdi ise gördüğünüz düğme gözlerim var burada. Bunları buraya geçirip sabitleyeceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gözleri hazır oldu. Şimdi ise gözlerinin altına, yana kısmına kırmızı renkli ipimle gördüğünüz gibi bu şekilde kırmızılık ekleyeceğim. Şimdi ise arkadaşlar fincanımızın ağız kısmını yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi ise arkadaşlar gördüğünüz kahveyi, fincanımızın kahvesini yapmaya geçiyorum. Bunun için gördüğünüz bu renkli ipe ihtiyacımız var. Sihirli halka yapıyorum öncelikle. Ve sihirli halkamızın içine 7 tane sık iğne yapıyorum. Daha sonra ipimizi bu şekilde çekiyorum ve başladığım yere sabitliyorum. Kenar köşelerini ise bir yuvaya 2 tane sık iğne yaparak işlemi devam ettiriyorum. Sonraki sıralarda ise ara sıra artırmalar yapacağım. Fincanımızın ağız kısmına ölçüsüne uygun şekilde bölerek buraya sabitleyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar fincanımızın kahvesini hazır yaptım. Birkaç sıra arttırarak ördüm. 2-3 sıra. Daha sonra ise hiç artırmadan 2 sıra olarak ördüm. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Şimdi ise gördüğünüz kahvemizin kremasını yapacağım. 2 tane üst üste. Daha sonra buraya sabitleyeceğim. Bunun nasıl yapıldığını size gösteriyorum. Bunun için ilk önce arkadaşlar sihirli halka yapıyorum. Ve sihirli halkamızın içine 5 tane zincir yapacağım.
Daha sonra ipimizi bu şekilde çekiyorum ve başladığım yere sabitliyorum. Tekrar bir tane zincir çekiyorum ve tüm yuvalarımıza iki tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde hazır olacaktır. Daha sonra gördüğünüz kahvemizin üzerine sabitleyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, kremalarımı da kahvemizin üzerine iğne yardımıyla, iğne iplik yardımıyla diktim. Daha sonra fincanımızın içine elyaf dolduruyorum. Sonda ise kahvemizi bu şekilde fincanımıza sabitleyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, fincanım hazır oldu. Çok tatlı değil mi? Şimdi ise bu bardağımızın nasıl yapıldığını size söylüyorum. Ben burada artırmalar yapmıştım. Alt köşesini de yuvarlağını çok az götürmüştüm. Ama bu bardağımızda ise alt köşesini de ölçüsünü büyük götürdüm. Ve bu şekilde kenar taraftan değil, artırmayı durdurarak normal sık iğneler şeklinde ördüm. Hiç artırmadan buraya kadar ördüm. Diğer işlemler de kendi zevkinize uygun olarak yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmıştım bunu. Bununla ilgili ne sorularınız varsa yorumlar kısmından yapabilirsiniz. Hepsini cevaplarım. Gördüğünüz gibi amigurumi fincanlarımız bu şekilde oluştu. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın.